Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aleykümselam. Buyurun.
Biz telefon ulu lak lak etmek, tezelden sürüp gelmek ulu vesaidi. Hayva, hayva, hayva.
Aa evet. Badullah Bey değil mi?
Eyva. Bendeniz Badullah ulu Şebabiye. Hem bu benim biraderullah Hasan ulu Şebabiye ve de benim emmi babası Rafullah ulu Şebabiye.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Hasan, Rafullah, çök, yallah yallah.
Şükran, şükran.
Yallah.
Oğlum onlar beni hasta edecekler ya. Öldürecekler sonunda be.
Sakin ol Kudret abi. Bulunur bir ev.
Ya kaç gün oldu be? Kazık kadar adamlar kaç gün oldu bir ev bulamadılar ya. Beceriksizler.
Sezai, iki çay gönder bize.
Yok. Zaten kabahat bende ki bu işi onlara verdim. Sonunda evi ben bulacağım. Yoksa bütün aile sokakta kalacağız.
Ben Cidde'de var fabrikalar. Katlar ül yatlar, hanlar ül hamamlar. Sondaj ül toprak, çıkartmak el petrol.
Ticaretül Amerika. Ayva.
Ayva, yaxşı para. Ben götürmek deveyi ül hamuduyla.
Sizler kardeş olduğunuza emin misiniz? Aranızda bayağı bir ton farkı vardı.
Bunun baba farklı. Bizim baba farklı, bunun baba farklı. Bu Made in Arabia, biz Made in Switzerland.
Ha anladım. Siz İsviçre'de doğdunuz.
Ayva, ayva. Biz Arabic İsviçre Corporation yapım. Ama ve lakin refaullah original Arabic blend. Understand?
Şu kiralara bak ya. 1,5 milyar, 1 milyar, 2 milyar, 1,5 milyar. Çocuklar haklı. Demek onun için ev bulamıyorlar.
Buyurun.
Sağ ol Sezai.
Afiyet olsun.
Öyle abi. Artık kiralar astronomik.
Hakikaten astronomik ama. Bu evlerde oturmak için astronot olmak lazım. NASA'da çalışmak lazım.
Arayıp ucuzunu bulacaksın abi. Başka çaresi yok. İnşallah benim kiralık evi hatırlamaz. Kadir'e ev kiralamak demek, kiradan ümidi kesmek demek.
Sinan ya, sen geçen gün senin evden filan bahsetmiştin. Hani bir türlü kiracı filan çıkmıyor demiştin.
Öyle mi demiştim?
Ne oldu ev? Duruyor mu?
Duruyor gibi. De durmuyor da olabilir.
Nasıl?
Bugün belli olacak.
De haydi gitmek, tavaf etmek daireyi. Kalmayalım akşam ölü zifiri karanlık.
Gidelim Badullah Bey. Ev zaten çok yakın.
Hasan, Rafullah, haydi vakit ölü tavaf, tavaf, kalk.
Şükran, şükran.
Yürü.
Ya Sinan arasana şu emlakçıyı. Belki tutulmamıştır, biz tutarız. Hem para da yabancıya gitmemiş olur.
Yok, tutulmuştur abi, tutulmuştur. Yani bugün birileri gelecekti bakmaya.
Ya belki gelmemişlerdir, belki vazgeçmişlerdir.
Evi Kadir'e verirsem Müjgan tek celsede boşar beni.
İşte efendim, ev burası.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, güzel. Hülya da burayı çok yahşi bulur. Bu mesken biraz ufak. Ben pek haz etmedi.
Daha ne olsun Kadir abi?
Aha ya hadi abi ya.
Kadir Ölü Badullah birader.
Ha.
Ziyade, ziyade.
Ziyade.
Vizyon mehcud.
Tabii efendim, evde her şey var. Buyurun isterseniz mutfağa gezelim.
Bir susun be, bir susun be. Pazarlık yapacağız herhalde değil mi?
Ha, şükran, şükran.
He. Yürüyün hadi, yürüyün. Ya hadi. Hadi. Takip ül beni.
Nasıl? Gayet güzel değil mi? Yeni yapıldı, her şey var.
Yaxşı, yaxşı ama 2 milyar çok, yaxşı değil.
Aman Badullah Bey, yapmayın. Bu paraya böyle ev bulamazsınız.
Bırakın bu geyik ülü muhabbet. Yapmayın bana esnaf üllügat.
Sen yapmak bir şeyler, bizim ayak alışmak.
Peki tamam. Sizden 100 milyonunu almayayım. Bir 900 olsun.
Bir olsun, ayva.
Bir olursa ayvayı yeriz. Bir olmaz. Bir çok az.
Bir.
Olmaz.
Bir. Bak, 3 ay peşin, tamam? 3 ay depozit. Bu da senin komisyon ülcukka. Anlaştık.
Bir ev sahibini arayayım ben.
İnşallah senin şu ev tutulmamıştır da biz tutarız. Ev aramaktan da kurtuluruz ya.
Ne kadar iyi olur. <laughs> Ha, emlakçı arıyor. Belki de ev tutulmuştur. Alo, buyurun Ümit Bey.
Sinan Bey evdeyiz. Araplar evinize talip ama ayda 1 milyar veriyorlar. 3 aylık kirayı ve depoziti peşin veriyorlar.
Kontratı imzaladınız mı?
Yok efendim, daha imzalamadık. Ama parayı önüme koydular. Bence ayda 1 milyarı kabul edelim. Parayı riyal olarak peşin ödüyorlar. Zaten 2-3 ay sonra giderler bunlar.
Peki tamam o zaman. Ne yapalım? Hayırlısı olsun. Ben bir ara gelir tanışırım kendileriyle. İyi günler Ümit Bey. Ev tutulmuş abi. Tutmasalardı kesin size verirdim ya.
Kısmet yok ki bizde.
Affet beni Kudret abi. Evi Kadir'e kaptıramazdım.
Bunlar kaç lira ediyor öğrenmem lazım.
Yahşi tam 7000 Türk lirası.
Ben yine de bir sorayım.
Sen bize itimat etmemek. O zaman biz gitmek. Hasan, Rafullah, de haydi gidek başka mesken bakak. İtimat yok, Badullah yok. Hele komisyonu cukka hiç yok.
Tamam. Ben bir ara öğrenirim nasılsa.
İmza il kontrat.
İmza. Ben çantamı alıp hemen geleyim.
Haydi yallah.
Kadir abi, nerede buldun bu paraları?
<laughs> Yıllar önce anneannem haçtan geldiğinde çantasından afırmıştım. Harcamak bugüne nasipmiş.
7.000 lira eder mi peki?
<laughs> Bilmem, keşke sorsaydı öğrenseydik. <laughs> Ne bakıyorsunuz be şebelekler? Benim adım Kadir. Ben her işi hallederim. Gelin, gelin, gelin. <laughs> Nasıl Hülya? Yeni evimizi beğendin mi?
Aman Kadir, yani benim ev beğenmeyecek halim var. Sokakta kalmadığımıza şükür.
Baba, benim de odam olacak mı?
Maalesef kızım, hiç sanmıyorum.
Aslan oğlum benim. Görüyor musun Kudret? Oğlumuz bize ev tuttu, sokaklarda bırakmadı ailesini.
Yüz verme hemen şuna be.
Ben bir evi gezeyim anne.
Olur kızım, aman kaybolma. Ev biraz büyük de.
Hadi kaldırın şu örtüleri. Oturalım biraz. Ayaklarıma kara sular indi be.
Hülya örtüleri kaldır, baban otursun, yorulmuş.
Ben mutfakta değilim ki anne.
Ne demek şimdi o?
Yani salonda konuşulanları duyabiliyorum.
Oğlum sen de şu kamyonetteki kolileri getiriver.
Tamam anne, siz yoruldunuz. Buyurunuz, oturunuz, ben hallederim.
Geç Kudretciğim.
Koltuklar da pek güzelmiş. Kim döşediyse zevkli döşemiş.
Bu koltuklar her gün silinecek, tamam mı kızım?
Her gün mü? Niyeymiş o?
Emanet mal da ondan. Benim oğlum dünya kadar depozito vermiş bu eve.
Kim bilir nereden buldu o parayı?
Öyle görünüyor ki parayı bir hayli eksik almışsınız Ümit Bey.
Evi bir an evvel verebilmek için kuru sormaya fırsatım olmadı Sinan Bey.
Ama olur mu canım? Buradaki para ancak bir kiraya yetiyor. Ya eşyalara zarar verirlerse?
Yok yok yok. Çok temiz Araplardı. Cidde'de fabrikaları varmış. Hatta şey işindeymiş. Sondajül, toprak çıkartmakül, petrolül işlerindeymişler.
Efendim hayatım. Tabii gideceğiz. Tabii tabii akşam gideriz. Ben de tanışmak için sabırsızlanıyorum şu kiracılarımızla. Akşam uğrayıp tanışırız Araplarla.